Evet, e, Huncalife çamaşır suyu gerçekten harika. Size bugün e, bu lavabonun içini iki üç gün deney yapabilmek için, hatta dört gün boyunca tutturdum sararması için. Normalde bakın sapsarı, e, herhangi bir sünger yardımıyla da yapabilirim ama çamaşır suyunu dökelim. Nasıl beyazladığını siz kendiniz de göreceksiniz. Bakın beyazlamaya başlıyor zaten, farkındaysanız. Evet. Bakın Huncalife çamaşır suyu hemen beyazlatmaya başladı. Daha ovalamadım. Ovalamadan kendisi zaten beyazlatmaya başladı. Ee, normalde çamaşır suyunun bilirsiniz kokusu olur. Ama Huncalife